Merhaba, bu videonun konusu kemoterapinin yan etkilerinden olan ishal. Bağırsak mukozanız kemoterapi ilaçlarından etkilenir. İshalin şiddeti ve süresi tedavinizde kullanılan ilaçların dozuna, türüne göre değişiklik gösterecektir. İshalin başlaması kemoterapi aldıktan sonra saatler, günler veya haftalar içinde başlayabilir. Bağırsak hareketlerinin artan sıklığı veya dışkı kıvamında yumuşama ile ishal başlar ve genellikle aşırı gaz ve bağırsak krampları eşlik edebilir. İshal ilerledikçe sık sık sulu dışkı ile şiddetli hale gelebilir. İshal durumunuzun sayısının özelliğini, kıvamını, rengini gözlemlemeniz bu süreçte önemli olacaktır. İshal için sizler neler yapabilirsiniz? Öz bakım davranışlarımızı nasıl geliştirebiliriz? Haydi bunları birlikte bakalım. Öncelikle diyette yapılan çeşitli değişiklikler ishal durumunu azaltmaya yardımcı olacaktır. Yağlı, baharatlı veya kızarmış yiyecekler gibi bağırsak sistemini tahriş eden yiyecekleri tüketmeyiniz. İshali artırabilen ve ağırlı olmasına neden olabilecek çiğ sebzeler, meyve, kurutulmuş ya da taze meyve olabilir. Çekirdek, mısır, fasulye gibi gıdaları yemeyiniz. Süt ve süt ürünlerinde de bu dönemde kaçınmanız önemlidir. Kahve, çay, alkol, sigara ve tatlılardan da uzak durmanız önemlidir. İçeceklerinizi oda ısısında ve yavaş yavaş içiniz. Günde 3-4 litre veya daha fazla sıvı almanız önemlidir. Yüksek lif içeriği nedeniyle sebzelerin sindirimi zordur ve ishal dönemlerinde özellikle lahana, Brüksel lahanası ve brokoli gibi turpgilleri tercih etmeyiniz. Muz, pirinç, elma püresi, tost, açık çay, ayran, yoğurt, haşlanmış patates, derisiz tavuk, pirinç ya da şehriye çorbası, yağsız peynir, elma suyundan oluşan bir diyet ile güne başlayabilirsiniz. Domates suyu, narenciye suları ve gazlı alkolsüz içecekler gibi asit içeceklerden kaçınmalısınız. Her tuvalet sonrası en az bir bardak sıvı içmeye özen gösteriniz. Anal bölgenizi her tuvaletten sonra önden arkaya doğru temizleyiniz ve mutlaka kurulayınız. Ilık su dolu bir küvette veya oturma banyosunda 5 ila 10 dakika oturabilirsiniz. Anal rahatsızlığı azaltmaya yardımcı olacaktır. 24 saatten fazla süren ve 4-5'ten fazla sayıda ishaliniz devam ediyorsa mutlaka önlem alınması gerekmektedir. Kendi kararınızla ishal durdurucu bir ilaç asla kullanmamanız gerekir. İshale bağlı 3 günden fazla sadece sıvı gıdayla besleniyorsanız sizlerin ihtiyacı olan besin ve sıvıların damar yolundan verilmesi gerekebilir. İyi tedavi edilmeyen veya iyi yönetilmeyen ishal aşırı su kaybına ve yetersiz beslenmeye yol açacaktır. İshale bağlı tedavinizde gecikme olduğunda ishal bitiminde yeniden tedavi sürecinizin başlatılması mümkün olabilir. İshal oluştuğunda mutlaka hekiminizle ya da hemşirenizle iletişime geçiniz. Tüm kadınlarımıza sağlıklı günler dilerim.